Şimdi sana acı bir gerçek söyleyeyim mi? Eğer sen kendine yatırım yapmıyorsan başkaları için yaşıyorsun demektir. Ve maalesef bu hayat sana ikinci kere verilmeyecek. O yüzden önünde iki seçeneğin var. Ya başkaları için yaşamaya, kendine yatırım yapmamaya ve bu hayatını boşa harcamaya devam edeceksin. Ya da bugünden itibaren kendine gelip ve bu videoyu da izledikten sonra artık kendine yatırım yapmaya, bu hayatı kendin için yaşamaya ve hedeflerine ve hayallerine ulaşmaya başlayacaksın. Seçim senin. Önünde iki seçenek var. Ya başkaları için yaşayacaksın ya da kendin için. Ya hayatını boşa tüketeceksin ya da bugünden itibaren kendine yatırım yapıp bu hayatı yaşamaya başlayacaksın. O yüzden şimdi dur ve düşün. Kendine sor. Ben kendime gerçekten yatırım yapıyor muyum? Hayatta herkesin en büyük yatırımı aslında kendinedir. Hani biz böyle yatırım deyince şey sanıyoruz ya, günlük hayatta böyle kullanılıyor. Sanki bir kumbarada para biriktirmek veya bir altın alıp yatırım yapmak veya bir borsada veya bir coin satın alarak bir yatırım yapmak. Hayır, oraya gelene kadar senin elinde sen varsın. Senin en değerli hazinen zaten sensin. O yüzden senin bugünden itibaren kendine yatırım yapman lazım. Senin elindeki en değerli şey sensin. Ben de bugün sana bunu hatırlatmak için geldim. Ve bu videoda bugün nasıl kendine yatırım yapabilirsin seninle bunları konuşacağız. Yani senin aslında yatırım yapacağın şey sensin. Senin için en değerli olması gereken şey senin kim olduğun, zihnin, bedenin ve ruhun. Senin kendine yatırım yapman demek, senin geleceğini garanti altına alman demek. Senin daha güçlü hissetmen demek ve kendi potansiyelini ortaya çıkarabilmen demek. Şimdi hadi gel, senin kendine nasıl yatırım yapabileceğini ve uzun vadede hayatını nasıl güzelleştirebileceğini bugün birlikte konuşalım. Öncelikle kanala hoş geldin. Ben Beste Doğa Güven. Eğer yeni tanışıyorsak ben bir psikolog ve aynı zamanda da bir nörobilimciyim. Psikoloji, nörobilim ve aynı zamanda da kişisel gelişim videolarıyla sizlerin hayatını güzelleştirmeyi hedefliyorum. O yüzden videoya başlamadan önce eğer kanala abone değilsen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma lütfen. O halde videomuza başlayalım. Ve sen de bugünden itibaren bu videodan sonra artık kendine yatırım yapmaya başla. Kendine nasıl yatırım yapabilirsin? İşte şimdi başlıyoruz. Bunlardan birincisi, zihnine yatırım yap. Zihnimiz bizim her şeyimiz. Bedenimizden önce, yediğimiz yemeklerden önce, bu hayatımızda dışarıda gördüğümüz şeylerden önce bu zihin her şeyden daha kıymetli. Senin okuduğun her kitap, dinlediğin her faydalı konuşma senin bilincine Daha da düşünme yetisi katıyor. Mesela bu videoyu izlemeden önceki senle izledikten sonraki sen arasında da fark olacak. Neden? Çünkü bilincinde yeni bir boyut kazanacaksın. Bu her zaman böyledir. İlla böyle bilgi içerikli bir video olmasına da gerek yok veya bir kitap okumana da gerek yok. Bir arkadaşınla sana bir şey katacak bir konuşma yapmak bile senin beyninde bilincini yükseltir. Özellikle de bunun gibi bilgi içerikli içerik tükettiğinde, bu bir kitap olabilir, böyle bir video olabilir, bir arkadaşınla sohbet olabilir. Senin zihninde bilgi işleniyor ve bilgi katsayında artıyor. Ve şunu sakın unutma. Dünyadaki en büyük servet senin bu kafanın içindekidir. Neden? Çünkü senden alınamaz. Mesela bu kolyeyi çok severim. Bunu annemle babam bir yurt dışı gezisinden bana hediye almışlardı. Kıymetli bir kolye. Ama aslında bu kolye benden alınabilir. Hani alınamaz ama alınabilir. Gidebilir, kaybedebilirim. Ama bu kafamdaki bu bilgi aslında bu kolyeden daha kıymetli. Ya da herhangi bir pırlanta küpemden daha kıymetli bu kafamdaki bilgiler. Daha zenginlik katıyor bana bu kafamdaki bu bilgi. Çünkü bu bilgi benden alınamaz. Daha kıymetli. Benim bilincim, benim düşünme becerim. Mesela danışanlarımla olan ilişkim, onlara yardım etme çabam, onlara yaptığım analizler. Bu beni ben yapan şey. Bu paradan daha kıymetli. Çünkü bu benden alınamaz. Bu senin için de geçerli. Senin en kıymetli hazinen aslında bu kafanın içi. Buraya doldurduğun bilgi. Seni güçlü yapacak şey aslında senin zihnin. Ve aynı şekilde de mental sağlığın, mental dayanıklılığın. O yüzden senin en büyük yatırım yapman gereken şey zihnin ve mentalin, kafan, kafanın içi. Çok klasik gelecek. Eminim ilkokuldan beri sana bu söyleniyor, değil mi? Kitap oku, kitap oku. Ama gerçekten bu doğru. Bilinç katıyor insana. O yüzden bugünden itibaren lütfen kendine bir kitap al ve okumaya başla. Bak, kitap okumak için senin günde 5 saate ihtiyacın yok, 10 saate ihtiyacın yok. Eminim şu an, bak doğruya doğru konuşalım. Senin telefonunu alsam ve baksam ekran sürene, ikimiz de deriz ki TikTok'ta, Instagram'da, orada burada o ekran süresi harcanıyor. Doğru mu? Doğru. Onun yerine 2 sayfa kitap okuduğunda bu ne yapar? Bir gün 2 sayfa, ikinci gün 2 sayfa. Sen zaten bir kitabı bitirirsin bir süre sonra. Emin ol 5 sayfa, 5 dakika kitap okusan bile totale vurduğumuzda sen o kitabı bitirebiliyorsun zaten. O yüzden lütfen bugünden itibaren bir kitap al ve bunu okumaya başla veya evinde varsa onu oku. Ama tabii ki yine senin ne okumak istediğine ben karışamam. Herkesin zevkleri ve ilgi alanı farklıdır ama sana bir şey katacak bir kitap olsun. Ve bunun içinde illa bilim içerikli bir şey olmasına gerek yok. Tarih mesela. Mesela benim bir arkadaşım vardı, her şeyi biliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nı sor, onu sor, bunu sor, her şeyi biliyor. Ona yatırım yapmış mesela gibi her şey olabilir. Artık sana kalmış. Benim için bu kesinlikle psikoloji ve nörobilim ve felsefe oldu. Bu üç alan benim en sevdiğim, konuşmayı sevdiğim, dinlemeyi sevdiğim konular. Hatta bir şekilde ailem, mesela benim babam da çok kitap okur. Ki birçok kitabı da onun kitaplığından alıp okurdum. Mesela babamla, sevgilimle, En yakın arkadaşlarımla böyle çok severim psikoloji, felsefe konuşmayı. O yüzden bugünden itibaren kitap okuyoruz. Lütfen. Tamam mı? Anlaştık mı? Kitap okuyoruz. Veya dil öğrenebilirsin. Dil öğrenmek de yine aynı şekilde beynimizi canlı tutuyor. Bir diğeri yine zihnini kullanabileceğin kurslara gitmek. Yani kısacası bu zihni boşa harcamıyoruz. Bak, herkesin en değerli hazinesi benim, senin, arkadaşlarımızın, ailemizin, hepimizin burada bu beyin dünyanın en kıymetli şeyi. Yapay zekalar, o bu, yani bu beyni taklit ediyorlar aslında. Bu beyin insanların milyarlar harcadığı bir şey yapılması için çok kıymetli bir şey. Biz bu beyni ne olur artık evde böyle kaydır kaydır TikTok izleyerek harcamayalım. Anladın mı? O yüzden bu beynine yatırım yapıyorsun bugünden itibaren. Bir diğeri ruhuna yatırım yapmak. Dediğim gibi bu dışarıdaki gördüğümüz elle tutulur şeylerden önce senin dış görünüşün, kıyafetin, hayatın, okulun, paran, araban, evin, bundan önce senin bir zihin, iki de ruh. İçten senin bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Ruhumuz bizim belki de bedenimizden daha kıymetli ve daha dikkatli, özenle korumamız gereken kısmımız. Çünkü şu sözü de sakın unutmayın. Ruhu boş kalmış bir insan hiçbir şeyden mutlu olamaz. Bir insanın ruhu boşsa para da onu mutlu etmez. O yüzden bizim ruhumuzu beslememiz gerekiyor. Bunun için bir sürü yol var. Meditasyon yapabilirsin. İnancın varsa dua edebilirsin. Namaz kılabilirsin. Doğada vakit geçirebilirsin. Benim en sevdiğim şey çime dokunmak, ağaçlara dokunmak. Sanatla ilgilenebilirsin. Müzik dinleyebilirsin. Sanatı sen yapabilirsin. Resim çizebilirsin. Evcil hayvanlarla vakit geçirebilirsin. Genel hayvanlarla vakit geçirebilirsin. Yine en sevdiğimde bire koyarım hayvanları. Çok seviyorum her türlü hayvanı. Dua edebilirsin, şükredebilirsin. İnsanlarla bağ kurabilirsin. Yani ruhumuzu zenginleştirelim ki daha da derinleşelim. Ruhumuzu zenginleştirirsek bu hayatta huzuru buluruz. Para her şeyin çözümü değil. İç huzur. Benim hep söylediğim iç huzur, iç huzur, iç huzur. İç huzur çok önemli. Yani çünkü bunu parayla satın alamıyorsun. O ruhunu, o ruhunun hislerini parayla satın alamıyorsun. Bir diğeri ilişkilere yatırım yapmak. Evet. Doğru bir kişiyi bulduğunuzu hissettiğiniz an ona yatırım yapın. Ben buna kefilim. Hayatında seni destekleyen, sana bir şey katan herkes senin hazinendir. Yanlış arkadaşlıklar ve yanlış ilişkiler senin hayatını düşürürken doğru ilişkiler seni büyütür. Seni aşağı çeken insanlardan uzaklaş. Konuştun, ettin, bak bu hareketini sevmiyorum falan dedin bir arkadaşına. Hala yapıyorsa artık arkadaşın olmak zorunda değil. Yani ben hiç aklıma almıyorum. Mesela ben de bir TikTok izleyicisiyim. İzliyorum böyle arada. Mesela orada böyle anılarını anlatıyor ya insanlar. Sizin de karşınıza çıkıyordur. İşte anlatıyor, arkadaşım hakkımda bunu demiş.
Bir arkadaşın senin hakkında bunu diyorsa o senin arkadaşın değil, o senin düşmanın. Bir arkadaşın ya ders çalışmak istiyorsun sen ama arkadaşın seni bundan geriye koyuyor. O senin düşmanın, senin hayallerini desteklemiyorsa ya da sen bir hayalini söylediğinde ha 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 sen mi bunu yapabileceksin diyorsa o kişi senin arkadaşın değildir. Sevgililikler zaten bu saatlerce konuşulacak bir konu ama yani seni aşağıya çekiyorsa bir insan, onun senin hayatını durmasına gerek yok. Sana ilham veren, seni motive eden insanları bul ve onlarla daha çok vakit geçir. Mesela benim bir danışanım şey demişti. Videolarınızı hani her tanesini 10 kere falan izledim. Yani her bir videomu 10 kere izlediğini söyledi ve hani ben günümün büyük bir kısmını sizle geçiriyordum. Sizle tanışmadan önce, işte benden terapi almadan önce. Ya mesela benle vakit geçiriyor. Bu da olabilir. Yani şu an dünyanın bir ucunda Amerika'daki bir insanla da sen vakit geçirebilirsin online bir şekilde. Eğer seni motive ediyorsa videolarını da izleyebilirsin veya onunla arkadaş olabilirsin gibi. Veya hani öyle etkinliklere gidebilirsin. Network etkinlikleri olabilir. Yani sana ilham olabilecek, senin gelişimine katkı sağlayabilecek insanlarla vakit geçir. Seni üzen, kurban psikolojisinde sürekli of şu oldu, bu oldu, tamam ama çözüm istemiyorsun ki sen. Hani öyle insanlar da vardır mesela, atıyorum. Bir kadın görmüştüm. Diyordu ki terapi alan insanlar toplumun en farkındalığı yüksek insanları. Hatta Gülseren Budayıcıoğlu ismi kadının. Eğer bulursam koyarım ya da başka bir videoma koyarım. Doğru. Mesela o insan bir şey çözmek istiyor ama bir de bazıları var ki oturuyorsun günde 40 kere aynı şey. Of şu oldu, bu oldu, sevgilim bunu yazdı, böyle oldu. Yarın yine buluşuyorsun, yine aynı şey ama çözüm yok. Yani mesela sen belki ona akıl veriyorsun saatlerce ama bunu uygulamıyor. Yani bu insan senin, değişmek isteyen insan değişir. Dert dinleyin, arkadaşlık bunun için var. Ama bir arkadaş seni arayıp soruyorsa işte bana bunu yazdı, sence ne diyeyim diye, burada bunu çözüyorsa okey ama her gün aynı şey, her gün aynı şey, burada bu seni tüketir. O yüzden ilişkilere yatırım yapmak da önemli. Sana iyi gelecek o kişileri bul ve onlara yatırım yap. Bir diğeri de duygularına yatırım yap. Bunun da en güzel yolu tabii ki terapi almak. Çünkü birçok insan yıllarca kendini tanımak için uğraşır. Ne hissettiğini anlamak için, hayatında neyin olup bittiğini kendi başına bazen çözemez. Bu noktada bir uzmandan destek almak, bir psikologdan veya bir doktora gitmek bu noktada insana tabii ki çok iyi gelir. Terapi almak kendine yapabileceğin en güzel yatırımlardan biridir. Çünkü bastırılmış duygularını bulursun. Seni geriye çeken o kök inançlarını bulursun. Bazen para, bazen ilişki, bazen başarı. Burada geri çeken düşünceler var ki seni bilinçaltında sen bile farkında değilsin. Bunlar geriye çekilir. Yani ben danışanlarımla öyle şeyler biz fark ediyoruz ki çocukken yaşadığı bir şey şu an onun para kazanmasını engelliyor. Çocukken duyduğu bir cümle, halasından bir cümle duyuyor ve şu an hep onu aldatan erkeklere çekiliyor gibi ya bir cümle. İşte Bunu bulmuş olursun. Sağlıklı ilişkiler kurmayı ve sınır çizmeyi öğrenirsin. Geçmişin yüklerinden özgürleşirsin ve geleceğe daha umutlu bakmaya başlarsın. Daha güvenli adımlar atarsın. O yüzden terapi almak da önemli ve tekrardan söyleyeyim, ben de bana iletişim yolunuzu mail atarak info@bestedoa.com mail adresinden benimle veya asistanımla iletişime geçip randevu ve seans planlayabilirsiniz. Bir diğeri finansal bilincine yatırım yap. Kapitalist bir dünyada yaşıyoruz. Sanki her şeyi almamız gerekiyor. Her makyaj malzemesini, yeni çıkan kreasyonu, yeni üst model arabayı, yeni üst model telefonu, her şeyi almamız gerekiyor gibi bir dünyadayız ama hayır, bu doğru değil. Kendine yatırım yapmak istiyorsan finansal özgürlüğünü kazanmak zorundasın ve bunun belli bir kısmı da birikim yapmaktan geliyor. Ben demiyorum ki hiç para harcama ama en azından gereksiz şeyleri azaltabilirsin. Yani gereksiz alışverişlerden, o kapitalizmin dayattığı şeylerden vazgeç. Küçük de olsa yatırım yapmayı öğren. Küçük paralarla yatırım yapabilirsin. Bir diğeri zamanına yatırım yap. Çünkü yine en büyük servetlerimizden bir tanesi zaman. Parayla satın alınamayan şeylerden bir tanesi de zaman. Yani bir parayı geri kazanabilirsin ama zaman geri gelmez. Zamanına yatırım yapmak çok ama çok önemli. Bunlardan birincisi gününü planlıyorsun. Ben ajanda kullanıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Ajanda kullanabilirsin. Ajandan yoksa bir dakika, şurada önümde bir kağıt var mesela. Yani şöyle al bir kağıdı, boş bir kağıt al. Denk geldi. Aynen bir şey yazmamışım. Yani pazartesi yaz, salı, çarşamba, perşembe, daha büyük bir A4'de işte Aralık ayı yapılacaklar, Kasım ayı yapılacaklar. Yani gidip buna da para harcama bak. Hani sana olabildiğince low budget çalışıyorum. Al kağıda yaz ama gününü planla. Hani bir planlama olsun ve önceliklerini belirle. Öncelik belirlemek bu da bir felsefe, bu da bir konu. Öncelik sırası. Mesela ders çalışıyorsan, iş yapıyorsan ama o sıra bir arkadaşın dedikodu yapmak için aradıysa hani bu önceliği belirlemek gibi zamanlarda. Ve sana vakit kaybettiren alışkanlıklarını da bırak. Çünkü şunu unutma, senin zamanını nasıl kullandığın senin geleceğini belirler. Bir diğer kendine yatırım yapman gereken konu kendine olan güvenin. Özgüven kelimesi adı üstüne öze güven, yani kendine güvenden gelir. Senin kendine güvenin çok ama çok önemli. Özgüven çok ama çok önemli. Kendine güvenen bir insanın önü her zaman açıktır. Bir insanın özgüveni varsa o insan her şeyi başarabilir. Her şeyi. Bir insanın özgüveni varsa, tekrar ediyorum, o insan her şeyi başarabilir. Çünkü o kendine o kadar güvenir ki kendi potansiyeline, kendi hayallerine, kendi şansına ve yeteneğine. Çünkü ben şansa inanan bir insanım ve kendi şansını kendin yaratabilirsin. Buna da inanıyorum. Ama onun için imkansız diye bir şey yoktur. Ve özgüvenli olan insanın zaten İlişkisi de yolunda gider, başarısı yolunda gider, para konusunda iyi olur. Yani özgüven dediğimiz şey aslında her şeyle ilgili. Aşk hayatıyla da, başarıyla da, parayla da. Özgüvenli insan 1-0 değil 10-0 öndedir. Hatta 100-0 öndedir. Evet, biz bir yarışta değiliz. Kimse kimseyle yarışmıyor. Ben ne demek istediğimi anladınız bence. Hani bu yarış olarak önde olmak değil ama hayatta her konuda özgüvenli olan insanın önü açık olur. Şimdi özgüven için kanalımda zaten videolar bulabilirsin. Bu videodan sonra da bir kanalımda göz atabilirsin, bakabilirsin. Ama yine de bu video için 3 tane madde söylemek istiyorum. 3 maddede nörobilimsel olarak kanıtlanmış maddeler. Yani özgüvene nörobilimsel olarak da kanıtlı bir şekilde iyi gelen 3 tane madde konuşacağız. Bunlardan birincisi, küçük hedefler belirleyip onları gerçekleştirmek. Bu sayede ne olacak? Beynimizde dopamin artacak ve bu sayede motivasyonumuz da artacak ve özgüvenimiz artacak. Şimdi küçük hedef ne demek? Videonun başında kitaptan bahsetmiştik hatırlarsanız, kitap okumak. Ama sen belki bir günde bir kitap bitiremeyeceksin, bir haftada bir kitap bitiremeyeceksin. Ama sen videonun başında konuştuğumuz gibi günde bir sayfa, iki sayfa okuyacağım deyip onu yaptığında küçük bir hedef gerçekleştirmiş olacaksın ama beyninde bu gayet büyük etkilere sebep olacak. Kendine güvenin artacak, başarabileceğine güvenin artacak, kendine verdiğin sözü tutmuş olacaksın. İkincisi, kendini asla ama asla kimseyle kıyaslama. Herkes biricik, herkes çok özel, herkesin hayatta sınavları farklı, herkesin hayatta bir yolculuğu farklı. Kendini kimseyle kıyaslama. Hiçbir konuda dış görünüş, güzellik, para, başarı, sağlık, onun buyu var benim yok, asla bunu kendine yapma. Sen çok özelsin ama o kişi de çok özel. Herkes çok özel ve herkes çok biricik. Herkesin yolculuğu farklı. Herkes kendi hayatında o biricikliğiyle o yolculuğunu yaşıyor. O yüzden lütfen kendini kimseyle kıyaslama. Çünkü kıyas yaptığın an emin ol bu beynine kötü gelen bir durum olacak. Bir diğeri de her gün kendine ne kadar değerli olduğunu hatırlat. Az önce söylediğim gibi herkes çok biricik ve herkes çok değerli. Bunun için ne yapabilirsin? Aynaya bakabilirsin. Aynaya bakarak bunları söyleyebilirsin. Veya benim de kanalımda olumlamalar bulabilirsin. Olumlama yapabilirsin. Şanslı olduğunu kendine hatırlatabilirsin. Kendinle güzel konuşmaya başla. Kısacası özgüvene yatırım yapmak, kendimize olan güvene yatırım yapmak. Ve dokuzuncu ve aynı zamanda da sonuncu maddemiz ise hayallerine yatırım yapmak. Unutma, sen çok özelsin ve senin hayallerin de aynı şekilde çok özel. Ve bu hayaller bir başkasının hayalleri değil, senin hayallerin. Senin o biricik ve o kıymetli hayallerin. Bir başkasına doğru gelmek zorunda değil, bir başkasına göre mantıklı olmak zorunda da değil. Çünkü bazı hayaller vardır ki senin kurduğun. Kimisi der ki çok saçma, kimisi der ki imkansız, kimisi küçümser, kimisi çok büyük bulur. Kimisi der ki bunu mu hayal ediyorsun ede ede. Kimisi der ki bu nasıl gerçek olacak. Bunların hiçbirine kulak asmıyorsun. Bu hayaller senin hayallerin, bir başkasının değil. Ve bu hayat da, senin yaşadığın bu hayat da senin hayatın, bir başkasının değil. O yüzden bu noktada kimsenin ne dediğini umursamadan sen kendi hedefine, kendi yolculuğuna odaklanıyorsun. Ve Aynı şekilde bugün bu videodan itibaren de artık bu hayalleri ertelemiyorsun. Büyük küçük demeden o hayaller için bir adım atıyorsun. Videonun başında ne konuşmuştuk? Kitap okuma alışkanlığı. Dedik ki bir haftada belki bir kitap, bir günde bir kitap bitiremeyiz ama her gün bir sayfa, iki sayfa okuduğumuzda o kitap günün sonunda bitiyor. Yani sen şunu demeyeceksin. Büyük adım atmak, küçük adım atmak, büyük bir şey yapmak, küçük yapmak değil. Küçük de olsa artık o hayallerin için bir adım atmaya bugünden itibaren başlıyorsun. Bu video belki de bunun için bir işaretti. Ki ben bunun olmasını isteyerek bu niyetle bu videoyu çekiyorum. Yani bu videonun ihtiyacı olan herkesin önüne çıksın. Yani evet bak artık kendine yatırım yapman lazım. Artık bu hayat senin hayatın. Bunun farkına varman lazım. Başkaları için mi yaşayacaksın? Kendin için mi yaşayacaksın? Bunlardan birini seç ve ona göre davran. Bu cümleyi duyması gereken kişilerin önüne çıksın bu video. Zaten bu niyetle aslında bunu şu an çekiyorum ve yükleyeceğim. Şimdi hayallerimize yatırım yapmak için yine 3 tane maddeden gidelim. Kısa ve öz olalım. Birincisi, bir tane kalem kağıt alıyorsun, tamam mı? Zor değil. Benim de önümde bak böyle boş bir kağıt var. Bunun için dediğim gibi böyle fancy bir şeye gerek yok yani. Bir tane kağıt ve kalem yeterli. Hayallerini yazıyorsun. Çünkü şimdi bu neden önemli dersen bana, genellikle insanlar kurdukları hayalleri, hedeflerini hep kafasında tutar. Bunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama emin ol o hayal adı üstünde hani böyle o kafanın içinde dolaşan bir düşünce, elle tutulur olmayan bir düşünceyle bu kağıda madde madde 1, 2, 3, 4 diye yazman çok fark edecek. Gözünün önünde duracak bu kağıt. O yüzden bir kağıt alıyorsun ve bir kalem alıyorsun ve hayallerini yazıyorsun. Sonra ikinci adım. Yazdın tık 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 tık. Bunun için plan yapıyorsun. Madde 1. Bunu elde etmek için benim planım ve yol haritam ne? Bunun yol haritasını çıkarıyorsun. Bu dediğim gibi hızlı olmak zorunda değil. Bir haftada gerçekleştirmek değil. Belki 10 yıllık bir hedef bu. Mesela 10 yılın sonunda alacağın bir şey. 10 yılı alacak belki bu süreç diyelim ki. Ama onun o planını, o yol haritasını belirliyorsun. Bunun için ne yapmam gerekiyor? İlk şunu yapmam, sonra bunu yapmam, sonra buradan buna atlamam, sonra bundan sonra bu seviyeye geçmem gibi gibi gibi. Onun için o yol haritasını, o planı çıkartıyorsun. Ve sonra da bunu da yaptığına göre artık adım atıyorsun. Adım atmaya başlıyorsun. Büyük küçük demeden o hayal için her gün bir adım atıyorsun. Çünkü hayallerini gerçekleştirmek yine senin kendine yapabileceğin en büyük yatırımlardan biridir. Sonuç olarak bugün konuştuklarımızı özetleyecek olursak kendine yatırım yapmaktan daha değerli hiçbir şey yoktur. Ve bu video dediğim gibi kesinlikle mesaj olarak karşına çıktı ve senin artık şunu hatırlaman gerekiyor. Videonun başına söylediğim gibi Bu başkaları için yaşayıp belki de tüketip gideceğin bir hayat mı yoksa senin hayatın mı? Evet, kesinlikle cevabı sen de çok iyi biliyorsun. İşte bugünden itibaren artık bugün konuştuğumuz 9 maddenin 9'unu da uygulamanı istiyorum. Belki 9'unun 9'unu da yine dediğim gibi bir günde yapamayacaksın. Senden bunu beklemiyorum. Ama gerekirse günde bir madde, haftada bir madde, ayda bir madde, yılda bir madde bile olsa hiç önemli değil. 9 maddeyi belki 9 yılda yap. Hiç problem değil. 9 ayda yap, 9 haftada, bir günde sana kalmış ama yap. Yapman gerekiyor. Dediğim gibi bu 9 maddenin 9'unu da senden bekliyorum. Kendine artık geliyorsun. Yani bu ömür boşa geçecek bir şey değil. Ve unutma, bu dışarıdaki hiçbir şey, bir eşya, dış görünüşün, kıyafetin hiçbiri senin kendine yaptığın yatırımdan daha değerli değil. Hiçbir şey, hiçbir para, hiçbir madde. En değerli olan şey senin kendine, zihnine, mental sağlığına, kendi bilincine yapacağın yatırımdır ve hayallerine yapacağın yatırımdır. Sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer yeni tanıştıysak hoş geldin aramıza ve eğer o çok kıymetli, çok sevdiğim abonelerimden biriysen de seni çok sevdiğimi hatırlatmak istedim. Arkadaşlar gerçekten iyi ki varsınız. Bu videoyu biraz bir böyle kapatmak istedim. Sizlerden aldığım bu güzel yorumlar, bu güzel hayır duaları. Yani bazen o yazıları okuduğumda o hayır dualarını bazen gerçekten duygularıma hakim olamıyorum. Gözlerim doluyor. Çünkü yani bir insanın bir insana dua etmesi artık hani bu daha üst bir seviye oluyor. Yani eminim hayatımda çok iltifat duymuşumdur. Ama birisi bana Allah razı olsun, ben senin sayende hayata tutunuyorum, senin için Allah'a dua ediyorum diyorsa ve ben bu mesajları çok kere artık alıyorsam gerçekten kalbimden de hissediyorum ki bir şeyleri doğru yapıyorum. Zaten benim de istediğim bu. Hayatta en önemli şey de bu işte, tam olarak söylediğim gibi. Para, pul, güzellik, bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan gerçekten bu. İşte hayırlı bir insan olabilmek dünyaya, iyilik yapabilmek. Benim de zaten isteğim buydu ve sizlerle bunu yapmak da benim için inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel. Yani böyle o kadar mutlu oluyorum ki mesela şu an konuştuğum için bunu yükleyeceğim, siz izleyeceksiniz. Böyle sizinle vakit geçirmiş olacağız. Yani bunlar benim çok ama çok hoşuma gidiyor. Yani tekrardan çok teşekkür ederim beni bu kadar sevdiğiniz için. Ama bu sevginin tek taraflı olmadığını, karşılıklı olduğunu da zaten biliyorsunuz. Zaten bu yüzden sevildiğimi de düşünüyorum. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Çok uzattım bu kapanış kısmını ama söylemek istedim. Ne yapayım? Yani içimde tutamayacağım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız tekrardan. Ve tekrardan eğer sen de yeni geldiysen kanala abone olmayı da unutma lütfen. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum ve bir sonraki video için çok heyecanlıyım. Acaba ne hakkında konuşsam? Sizle konuşmayı, sohbet etmeyi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.